Kadın ya da erkek, kişilerin cinsel doyuma ulaşabilmek için kendi kendilerini uyararak yaptıkları eyleme mastürbasyon deniyor. Aşırıya kaçılmadığı ve normal bir cinsel ilişkiye tercih edilmediği sürece mastürbasyon zararlı bir şey değil, kişisel bir seçim. Otoerotik aktivite veya otoerotizm olarak da bilinen mastürbasyon, Türkçe'de öz doyum olarak da tanımlanıyor. Çok küçük yaşlarda keşfedilen ve kadının en duyarlı cinsel organlarından biri olan klitorisin uyarımı için genellikle dokunma ya da sürtünme yolu tercih ediliyor. Özellikle hiç cinsel birliktelik yaşamamış bakire bir kadın kızlık zarına zarar vermemek için klitorisiyle oynayabiliyor. Küçük dudakların üst birleşim köşesinde bulunan ve dokunulduğu zaman ele gelen klitorisi dokunarak mastürbasyon yapılabiliyor. Kadınlar bunu üç şekilde başarıyor. Ya klitorisleriyle ritmik bir şekilde oynayarak, ona hafif baskı yaparak ya da yastık, yatak gibi herhangi bir şeye sürtünerek ya da banyoda basınçlı su tutarak mastürbasyon yapıyorlar. Bu üç eylem kızlık zarına zarar vermiyor. Bu nedenle bakire kadınların kızlık zarına zarar vermemeleri için önce vajina girişinin yerini bilmeleri ve buraya bir şey sokmamaları gerekiyor. Yoksa bakirelikleriyle ilgili bir sorun yaşayabiliyorlar. Sonuç olarak vajina deliğine parmak veya başka bir cisim sokmadan yapılan mastürbasyon hiçbir şekilde kızlık zarına zarar vermiyor. Boşalmanın bilimsel kaynaklara ve yapılan çalışmalara bakıldığında iki başlıkta ele alındığı görülüyor. Bunlardan birisi klitoral boşalma, diğeri ise vajinal boşalma şeklinde karşımıza çıkıyor. Klitoral boşalma direkt klitorise yapılan baskı ile gerçekleşen boşalma ve daha kısa sürede gerçekleşiyor. Vajinal boşalma ya erkeğin penisinin vajinaya girip çıkarken klitorise yaptığı baskı ya da klitorisi yerinde tutan bağların penisin vajina içerisindeki hareketi sırasında klitorise yaptığı uyarılar sonucunda meydana geliyor. Klitoral boşalma ile vajinal boşalma fizyolojik olarak aynı. Fakat duygusal anlamda hissedilen, yaşanılan zevk anlamında farklılıklar var. Çünkü vajinal boşalmada bir ötekiyle birlikte olmak, onunla tamamlanıp bütünleşmek kadına çok daha yoğun duygular yaşatıyor. Boşalma ve orgazm oluşumu için en önemli faktörler olan uygun partner, uygun mekan, uygun zaman, uygun yoğunlukta uyarılarda bulunma, uygun sürede uyarma ve uygun taleplerde bulunma şeklinde 6U kuralına uyulması gerekiyor. Kadınların çoğu cinsel ilişkiye oranla mastürbasyon yaparken çok daha rahat ve kolay boşalıyor. Çünkü mastürbasyon kişinin kendi bedenini tanımasıyla ilgili bir durum. Mastürbasyon sırasında kadın bedenindeki algıları ruhsal durumuyla birleştirerek daha yoğun bir keyif alıyor. Bir cinsel ilişkide kadının orgazm olabilmesi için öncelikle kendi bedenini tanıması ve duygularına yabancı olmaması gerekiyor. Bunun yolu da mastürbasyonla kendi bedenini tanımaktan ve keşfetmekten geçiyor.
Kadınların mastürbasyonla aldıkları keyfi cinsel ilişkiden beklememeleri gerekiyor. Çünkü her ikisi farklı eylemler. Kadınlar cinsel birliktelik yaşarken daha çok ruhsal doyuma önem veriyorlar. Bu nedenle kadınların bir erkeği algılamaları, onlarla bedenlerini ve ruhlarını birleştirmeleri ayrı bir konu. Kendi bedenlerine, klitorislerine dokunarak zevk almaları, boşalmaları ve orgazm olmaları ayrı bir olgu. Bunun ikisini birbirine mukayese etmek de doğru değil. Çünkü birisi bireysel bir eylem, diğeri iki kişiyle yaşanan çok özel bir deneyim. Kadınların yaklaşık %75'i boşalabilmek için klitoral uyarılmaya ihtiyaç duyuyor. Bu nedenle cinsel ilişki sırasında kadınların klitoral olarak da uyarılmaları gerekiyor. Bu elle ya da klitoral uyarım gerçekleştirilecek bir pozisyonla mümkün. Boşalma bedensel bir rahatlamayken orgazm ise bu bedensel rahatlamaya ruhun eşlik ettiği çok yüksek haz veren bir durum. Kadın eğer fantezi kuruyorsa, bedeninden almış olduğu uyarıları fantezi ile birleştirebiliyorsa, doğru ve ritmik klitoris uyarılarında bulunuyorsa çok rahat bir şekilde her mastürbasyonda boşalabilir. Ama mastürbasyonda orgazm olmak şart değil. Burada önemli olan bedenin keşfi ve bedenin belli bir noktaya geldikten sonra rahatlaması. Bu nedenle her mastürbasyon boşalmayla bitebiliyor ama orgazmla bitmek zorunda değil. Bakirelerin sert bir cisimle mastürbasyon yapmaları çoğu zaman vajinalarına zarar vermez ama kızlık zarlarına zarar verebilir. Bu nedenle bakire kadınların sert bir cisim yerine kendi parmaklarını kullanmaları veya sürtünme yolunu seçmeleri gerekiyor. Evli kadınların ise vajinaların içine sert bir cisim yerleştirme gibi bir sorunları olmaz. Bununla birlikte kadınların zevk almalarına yardımcı olan şey vajinalarına giren cisimlerden ziyade klitorislerinin doğru ve ritmik bir şekilde uyarılmasıdır. Ayrıca kadınların cinsel organları çok hassas olur. Bu yüzden vajinaya zarar verebilecek nitelikteki cisimlerin mastürbasyon sırasında kullanılmaması önemli. Bu yüzden parmak en iyi tercih. Mastürbasyon yaparken bekaretini kaybeden kadınlarda en sık görülen psikolojik sorunlardan biri suçluluk duygusu. Bunu erkekler tarafından beğenilmeme, bakire olmadığı için evlenememe korkusu ve adet döngüsünün bozulacağından, yani adet gün ve miktarındaki artışın aileler tarafından fark edileceğinden dolayı yaşanan endişeler takip ediyor. Özellikle bu endişelerden dolayı herhangi bir kadın hastalığı baş gösterdiğinde kadınlar sorunu ailesiyle veya bir hekimle paylaşmaya korkuyorlar. Ve bu da ileriki dönemlerde daha ciddi sorunların yaşanmasına neden olabiliyor. Bunların dışında erken yaşta bekaretini kaybeden gençlerde kirlenme duygusu da oluşabiliyor. Özellikle erkek arkadaşını kaybetmeyi göze alamama durumlarında yaşanılan bekaret kaybında kirlenme duygusu daha önemli görünüyor.
Kadınların mastürbasyon yaparlarken aldıkları zevki arttırmalarının yolu klitorislerinden geçiyor. Klitoris her kadında farklı büyüklükte olabiliyor. Ayrıca her kadının klitorisinden aldığı zevk farklı bir şekilde hissedilebiliyor ve klitoral uyarılma biçimleri de farklı olabiliyor. Bu nedenle kadınların mastürbasyon yaparlarken aldıkları zevki arttırmaları klitorislerini uyarma şekillerine göre değişiklik gösteriyor. Bazıları baskı yaparak, bazıları sürtünerek, bazıları ritmik bir titretme hareketiyle, bazıları da sadece dokunarak boşalabiliyor. Klitorisini keşfeden ve klitorisini nasıl uyaracağını bilen her kadın boşalma ve orgazm yolunda önemli bir adım atmış oluyor. Kadınlar kendi parmaklarıyla bebe yağı veya başka bir kayganlaştırıcı kullanarak klitorislerini uyarırlarsa daha kolay boşalabiliyorlar, orgazm olabiliyorlar. Böylece kadınlar mastürbasyondan almış oldukları keyfi arttırabiliyorlar. Bebe yağı zararlı olmadığı için kadınlar tarafından sıklıkla kullanılıyor.